Herkese merhaba, Oyuncu Kedi kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Ama çok güzel bir kutu açılımı. Arkadaşımıza karakter çıkartırsak güzel olur. Bu arada 1410, 1404 ne ya? Az kalmış. Tamam, ben o zaman ilk önce nem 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 nem. O Brawl Pass bayağı varmış, tamam güzel. Şimdi bir büyük kutumuzu açalım, başlayalım. Ben hatta şöyle tutayım da. Hadi bakalım. Hadi lan. Bir karakter falan vermiyor. Dur lan. Arkadaşlar hangi şeyler yok karakterler? Maşallah. Tamam. 5 tane karakter yok. Daha biz 31'leri göreceğiz de of. Şimdi burada 50 altın var. Mega kutu 6 yazdı. Ve bir karakter gelecek yani. Ama yıldız bir aksesuar da gelebilir değil mi? Aynen, bakın aksesuar geldi. Kimin? Uzaktan patlatıcı. Penny topunu patlatır. Bu patlatma. Aman bana ne <laughs> yok yok ki. Ben aksesuar çıkacağını biliyordum. Yani biliyordum. Ondan dolayı da. Bundan 6 yazdı zar. 5 yazdı ya. Arkadaşımız şansına hiçbir şey çıkmadı. Kalan bonus. Tamam. Hiçbir şey yok. Görevlerde. Tamam. <laughs> Benim bayağı görevlerim var. Şu yeni şeyini açacak da tamam. Power Play varmış lan. Nerede? Penny nerede? Ha, Penny'nin yeni aksesuarı. Tamam. Penny'sinin yeni aksesuarı oldu arkadaşlar. 8 bit seviyorum ya. Menzili uzun ya. Şuradan mesela ben istesem boğayı alır mıydım? Bak bunu alırım mesela. Böyle bu hep saflık yaparsa. Dur. Hadi ama al şunu, kaç geri. Oh, tamam. Sersemlendim, ne yapacaksın? Ya oraya niye gidiyorsun? Abi ben bunu ota basamam ki ama. Allah, öldük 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 öldük. Öldük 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 öldük. Çabuk. Güzel. Evet işte bu. Vuracağım şuna ya. Of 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 of. Hadi arkadaşlar bay bay diyorum. Görüşürüz o zaman.